Merhaba sevgili dostlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin ve altcoin'lerdeki son durumu beraber incelemek istiyorum. Bundan on gün önce falan bir video yaptığım zaman arkadaşlar pek izlenmemişti o video. Orada ise bu uyumsuzluğun e, düzeltmenin geleceğini söylemiştim. Düzeltmenin geleceğini bekliyordum ve geldi. Ya bundan sonra düzeltme devam eder mi? Yoksa ayıya mı girdik? Ayı daha mı erken geldi? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası Fed'in açıklamaları, yani geri alımları durdurması ya da faiz artışı gibi bir artış olmadan Elon Musk önderliğinde bir ayı mı geldi? Onlara bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Şöyle toplam piyasa değerine baktığımız zaman global kripto para grafiklerinde çok yüksek bir şekilde bir para çıkışı olduğunu görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Ee, burası Bitcoin hariç, yani altcoin sevgili dostlarım. Altcoin'lerde çok yüksek bir çıkış var. Baktığımız zaman Bitcoin evet hala gücünü kaybediyor. Yani hakimiyet olarak gücünü kaybediyor. Ethereum artışı devam ediyor gördüğümüz kadarıyla. Binance Coin'de bir düşüş var. A D A Cardano bir hareket etmeye çalışıyor. A D A Cardano'da bir yükseliş var. X R P'de bir düşüş var. X R P'de şöyle baktığınız zaman bir yükseliş yok şu an için. E, Dogecoin'de bir artış var. Dogecoin'de kendi hakimiyetini arttırmaya çalışıyor. Polkadot'ta sevgili dostlarım yataya bağlamış. Yatay bir şekilde gidiyor. Bitcoin Cash kendi zirvelerinden çok uzakta, diplerde, o da bir yükseliş eğilimine girmeye çalışıyor. Bu saydıklarımın haricinde olan Others'lar çok yüksek bir şekilde aslında yükseliş trendine girmiş. Bakın şuradaki göreceksiniz e, gri olanı. Evet, buradaki bazı altcoin'lere para girişi var ama piyasanın kendi büyüklüğü, yani altcoin market cap'in kendi büyüklüğü neredeyse yüzde otuz beş yüzde kırklık bir para çıkışı olduğu için çoğu altcoin'de bu yükseliş olmasına rağmen fiyatlara çok yansımıyor. Şöyle ilk etapta Bitcoin'e günlük bazlı grafikte baktığımız zaman sevgili dostlarım şöyle bir hareket gelmiş. Buradaki bakın bir destek noktası, yani şuradaki destek noktalarını test etmiş. Çok yüksek bir şekilde kapanışı orada yapmamış ama gün içinde otuz bin dolarlara kadar gerilemiş. otuz bin dolara kadar geriledikten sonra bir güç almış, otuz altı bin dolarlara kadar yükselmiş. Bugün ise bir yükselişle beraber kırk bir bin dolar civarında. Peki bu yükseliş devam eder mi? Düşer mi? Ne olur? Bakacağız. Şöyle çizimleri kaldırdım. Kendimiz tekrardan bakalım bunlara. Bakın şimdi. Şöyle bir düşen kanalımıza baktığımız zaman sevgili dostlar, ilk etapta şöyle bir kanal ama onun içine çıktığı zaman, dışına çıktığında beraber şöyle bir yukarıdan aşağı gelerek bakın şöyle bir kanal içinde hareketimiz devam ediyor. Bizim yapmamız gereken ne? Şu an için buradaki ilk düşen kanalın kırılması ve de hafiften ucunu kaldırmış. Bakalım gece üç kapanışını burada yapabilecek mi günlük bazda? Yukarıya doğru kırk dokuz bin dolar seviyesine yükselmesini bekleyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman şuradaki destek noktalarından gün içinde de bir destek aldığını görebiliyoruz. Bakın şimdi. Burada belki e, siz göremeyebilirsiniz ama ben atılan iğnelerle beraber destek noktalarını gösteriyorum. Bakın.
Destek noktaları şurada. Çok yakın bir seviyesine bakın. Çok yakın bir seviyesine kadar inerek daha sonra güç alıp yukarı doğru atıyor. Bizim önceliğimiz şuradaki bir direnç seviyemiz var. Bakın sevgili dostlarım. Daha önce burası bir kere direnç olmuş. Şuradaki direnci kırmamız önemli olacak. Biraz geniş çizeyim, daha rahat görün diye göstermek istiyorum. Bakın burada bir direnç var. Yakınlaştırayım sizlere ben şöyle. Kaç seviyesi? kırk bin kırk bir bin dolar civarında bir direnç var. Daha önceden bakın büyük bir on yedi bin dolar direncini kırdıktan sonra şuradaki şöyle gördüğü ilk direnç seviyesi burası olmuş. Bakın şimdi biraz büyük resimde size göstermeye çalışıyorum bazı şeyleri. Buradaki büyük bir direnci kırdıktan sonra burada gördüğü ilk direnç seviyesi işte şu nokta olmuş. Bakın şu nokta. Şimdi tekrardan, tekrardan bu noktayı deniyoruz. Bakın buradan destek alarak buradaki dirençten bir gevşeme olmuş. Bakın burada ufak bir mini bir çift dip yapmış. Bakın burası bir dip, iki dip. Burada bir çift dip yaptıktan sonra yukarı doğru atağa kalkmış. İşte buradaki destekler tekrardan çalıştığı için bakın çok yakın yerlere kadar gelmiş, iğne atmış ve çalışmış. Bizim için önemli olan buradaki direnci kırmamız. Buradaki direnci kırmamız da gece üçte gelecek ya da gelebilecek, gelirse eğer. Bir mum şöyle sevgili dostlarım kırılırsa eğer yukarı yönlü hareketi devam edebileceğimizi düşünüyorum. Dünyadaki ekonomik olarak baktığımız zaman da enflasyon, geçen İngiltere'nin verisini okudum. Ev fiyatları İngiltere'de yüzde on, yüzde on beş şekilde yükselmiş. Buna dikkat, dikkat edin. Tabii ki de faizler artacak. Bunun kaçarı yok artık. Ee, enflasyon bütün dünyayı vurmaya başlayacak. O yüzden lütfen stoplu işlem yapın. Asla stopsuz işlem yapmayın. Yani uzun, tamam, şöyle bir şey var. Eğer dersiniz ki ya hocam ben e, uzun vadeci yatırımcıyım. Ya ben böyle değer gördüğüm zaman kriptonun ben değerini anladım. Kriptonun değerini anlıyorum. Ben bakmam üç beş yıl diyorsam bu sizin için değil bu uyarım. Benim uyarım kısa vadeci arkadaşlar için. Kısa vadeli lütfen stopunuzu koyun. Bakın mesela gördüğünüz gibi hiçbir yükselen trendler kırılmaz diye bir şey yok. Burada şu gördüğünüz trendi ben size şu daha net çizmeye çalışacağım. Bakın. Görüyor musunuz? Yani hiçbir şey sonsuza kadar gitmiyor. Burada işte Bitcoin artık tamam diyor. Ben gittim. Şurada bir kırılım. elli yedi bin dolar civarında. Bakın burada bir yükselen kama oluşmuş. Hatta ben size burayı şöyle çizeyim. Bakın şimdi sevgili dostlar. Burayı görüyor musunuz? Buradaki yükselen kama hareketini. Burayı tekrar bir kaldırayım ben. Ve burada şuradaki kırılımla beraber aşağı doğru salınma başlamış. Ve daha sonra bir düşüş trendine girmiş. İlk trendimiz burası olmuş. Bakın. İlk düşen burası olmuş. Gördüğünüz gibi. Şurada bir kırılımla beraber hani şurada tekrardan acaba boğa devam kırılışı mı diye. Bakın bir yükseliş ama daha sonrasında gücünü kaybederek tekrardan yeni bir düşen kanala doğru girmiş. Bitcoin'deki durumumuz bu. Destek noktadan kalktık. Eğer kırk beş bin dolar seviyesinde ilk hedefimiz burası olur. Gece gelecek bakın şuradaki bir güzel yeşil mum da ve de düşeni kırabilirse şuradaki bir düşeni bakın.
Kırını, şuradaki düşeni kırabilirse yukarı yönlü hareketi devam edebilir. Ama lütfen stoplu işlem yapın. Çünkü enflasyon verileri çok e, sıkıntılı geliyor dünyada. Bu daha çok talep enflasyonu değil de maliyet enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Emtiaların fiyatının artmasıyla beraber girdi maliyetleri çok yükseliyor. Onu ben size söyleyeyim. O yüzden stopsuz asla işlem yapmayın. Şöyle hemen e, altcoin'lerin market büyüklüğüne bakalım sevgili arkadaşlar. Daha önceden bir önceki videoyu izleyenler bilir. Burada bir çalışma yapmıştık zaten. Şurayı bir kanalı kapatayım. Bazı şeyleri biraz daha net görelim. Şimdi baktığımız zaman sevgili dostlar, burada bir yığılma vardı. O videoda söylemiştim. Burada uyumsuzluklar çok arttı. Göstergeler çok yüksek diye söylemiştim. Dikkat edin demiştim. Ve ondan sonra şöyle bir baktığımız zaman tepe noktasından yüzde altmışlık, yüzde elli altılık bir düşüş olmuş arkadaşlar. Bu çok ciddi bir düşüş. Bakın altcoin market büyüklüğü bir buçuk trilyon dolarlardan altı yüz elli üç milyar dolarlara kadar erimiş. Bir anda yüzde elli altı para uçmuş gitmiş. Burası çok volatil bir yer. O yüzden lütfen stoplarınızı, evet bunu belki birkaç kere söylüyorum sizlere. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Üzerine basa basa uyarıyorum. Stopsuz işlem yapmayın. Ama aldığı coin'i uzun tutmak isteyen, projesini anlayan, değerini bilen yatırımcılar bunu zaten düşünmeyebilir. Önemli olan şimdi bizim ilk hedefimiz sevgili dostlarım. Buradaki bakın şu gördüğüm, gösterdiğim yer bir trilyon dolar civarı. Bakın bir trilyon dolar civarı bizim buradaki ilk ana direncimiz. Yani kapanış mumunun olduğu yer bir trilyon dolar. Öncelikle bir ton, bir trilyon doları geçmemiz gerekiyor. Fakat gün içinde geçmişiz. bir trilyon yüz milyar dolara kadar tekrar çıkmış. Ama gücünü kaybederek şu an dokuz yüz doksan bir milyar dolar seviyelerinde. Aynı şekilde baktığınız zaman burası bir ara direnç var. Ara dirençte bir trilyon yüz yirmi milyar dolar. Öncelikle dediğimiz gibi tekrardan buraları geçmesi gerekiyor bu dirençleri. Fakat burada bir nokta var görmeniz gereken teknik analizde. Burada aslında bir omuz baş omuz formasyonu oluyor arkadaşlar. Bakın sol omuz, büyük bir omuz çiziyorum. Baş bölgesi, sağ omuz bölgesi. Bakın tekrardan bu seviyeye gelmesi şu bölgeler sağ omuz. Eğer burada şöyle bir hareket yaparak bakın şimdi. Yükseldi diyelim, gitti. Tekrar düştü. Şuradaki direnci kıramadı, ara direnci gelirse sevgili dostlarım burada formasyon tamamlanmış oluyor. Omuz, baş, omuz formasyonu. Ve de bu yükselen kanalı kırarsa umarım öyle bir şey olmaz ve yükselen kanaldan güç alır. Çünkü omuz baş omuz geldiği zaman yüzde yüz düşecek diye bir şey yok. Bunun ortalaması yüzde seksendir. yüzde yirmi de olsa kısa ve küçük bir oran da olsa bizim için tekrardan yükseliş gelebilir. Şöyle bakın. Yükselen trendi gördünüz mü? Umarım size bir tık küçülteceğim. Bakın şu yükselen trendin kapanışlar çok güzel. Bakın şimdi kapanışlar çok güzel gelmiş. Çünkü yükselen trend üzerinde gelmiş. Tamam, gün içinde sarkması, iğne atması mesele değil. Ama kapanış yükselen trend üzerinde gelmiş sevgili dostlarım. Bu şu anlama geliyor. Bakın burada da bir düşüş vardı. Daha sonra tekrar bir yükseliş. Burada tekrar alt banda doğru bakın. Yükselen şuradaki yükseliş kanalının altına doğru, destek noktasına doğru gelmesinden ve tekrar bir yükseliş yapıyor. Hani buradaki bir düzeltmeden sonra da yükselen bandın, bakın sevgili dostlarım, yükselen bandın alt kanalına geldiğimiz zaman destek noktasına tekrardan bir yükseliş yapabiliriz. Tabii ki de bu yükseliş yapmamız için de öncelikli hedeflerimiz neymiş? bir trilyon, bir trilyon dolar ve bir trilyon yüz yirmi milyar dolar seviyelerinde bir dirençimizi kırmamız. Ama destek noktalarımız gerçekten güzel gelmiş. Bu desteği kırmadığı sürece yönünü yukarı çevirir sevgili dostlarım. Şuralara falan bir stop koyun. sekiz yüz milyar dolar civarında kendi stoplarınızı ona göre ayarlayın. Yüzde mesela ne kadarmış fark var buradan şu an? Hani şu an için mallanan arkadaşlar yüzde on yedi falan. Kendiniz de yüzde on altılara on beşe stop koyabilirsiniz. Hani bu yükselen kanalın kapanış eğer altında yaparsa o çok daha kötü olur. Gün içinde evet iğne atması önemli değil. Yükselen kanalın kapanış mumları alt bandına, destek noktalarına gelmesi çok önemli. Yani bu altcoin'ler için bir tutucu güç olur. Son olarak da dominansa bakmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bakın daha önce bunu çalışmıştık dominansı. Bir düşen kanalın içinde olduğumuzu söylemiştik. Düşen kanalı çok yüksek bir şekilde alt bandında destek noktasını da aşağı kırmış. Gerçekten çok gevşemiş ve buradan çok yüksek bir şekilde tepki yükselişi Bitcoin'e bir alım geldi. yüzde on altı şekilde dominansı yükselmiş. Fakat bugün tekrardan bir düşüş olduğunu görüyoruz. Asıl önemli olan şurası. Bu göstereceğim yer yüzde elli bandı. elli bandı aşılmadığı sürece altcoin'lerin market büyüklüğü Bitcoin'den daha yüksek olacak. Oradaki para miktarı Bitcoin'den daha yüksek olacak. Dediğimiz gibi buradaki denemiş, bakın şuradaki düşen kanalı görüyorsunuzdur. Denemiş, kapatır gibi olmuş ama bugün tekrar aşağı vurmuşlar. Alt banda kadar doğru, yani tekrar kırk puanlara kadar gevşeyebilir. Ne olursa olsun dediğim gibi tekrardan stop koyun. Şu an için e, görünüm güzel görünüyor. Hem altcoin market büyüklüğündeki kapanış mumlarının destek, yükselen kanalın destek noktasına gelmesi çok güzel görünüyor. Hem de burada düşen kanalın dominansın tepe noktasından, direnç noktasından tekrar aşağı doğru inmesi de görünümün güzel olduğunu işaret ediyor. Umarım sizlere faydalı olmuştur video. Umarım açıklayabilmişimdir bazı şeyleri. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri basarak bizleri destekleyebilirsiniz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.